C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu elektrik faturalarının yüksek geldiğini söyleyerek faturasını ödemeyeceğini söylemişti. Nitekim öyle de oldu ve geçtiğimiz günlerde elektriği kesildi. Şimdi e, ardından da bir açıklama yaptı. Dedi ki vatandaşın acısını anlamak için bir hafta karanlıkta oturacağını e, söyledi. Şimdi sizce söylediklerinde samimi miydi yoksa e, bu bir siyasi şov mu?
Şimdi söylediklerinde samimi mi değil mi? Tabii ben e, yani insanların beyninin içine, aklının içine okuyacak bir durumda değilim. E, samimi olmasını dilerim. Dilerim bunlardan bir ders alır. Çünkü e, Sayın Kılıçdaroğlu bunu diyor. Yani nedir bu faturanın toplamı?
Hı hı.
E, yani düşük bir miktar, çok yüksek bir miktar değil bir siyasetçi için. Hele hele Sayın Kılıçdaroğlu için çok düşük, yüksek bir miktar değil.
bin otuz lira.
Yani bin otuz lira, ama bin otuz lirayı, bu bin lirayı hı hı. sadece ve sadece bir gece bir e, konaklama İstanbul'da bir tesiste, bir otelde konaklamak için verebiliyor. Ama e, onun dışında da bunu yapabiliyor. Dileriz gerçekten vatandaşın derdini anlayabilir. E, dileriz e, vatandaşla aynı şeyleri düşünebilir ama nihayetinde bu bir siyasi şovdur. Kim ne derse desin. Yani e, sizin ödeme gücünüz var, ödeme gücünüz yok diye bir şey yok.
Hı hı.
Zaten kendisi de ifade ediyor, söylüyor.
Ama kendisi de söylüyor, ödeme gücüm var.
Yani vatandaşın derdini ben yaşayarak öğreneyim diyor. E bugüne kadar vatandaşın derdini öğrenememişse, yaşamamışsa o da tabii bir siyasetçi için eksidir.
Hı hı.
E biz vatandaşın derdini yaşıyoruz, görüyoruz. E, ama tabii e, şu son dönemde maalesef ve maalesef siyaset istismar üzerinden yapılıyor. Yani belli konular tespit ediliyor.
Hı hı.
Evet, bu konular sıkıntılı konular. Hepimiz yaşıyoruz. Evet, kime sorarsanız sorun bunlar olmaması gereken konular.
Hı hı. Hı hı.
Ama sırf bunları öne çıkararak e, bunun üzerinden siyaset yapmak tamamen istismardır, tamamen şovdur.
Say Sayın Akşener'in de bir açıklaması oldu. Ee, ama bu işte Selvi Hanım'ın işi zor. Kılıçdaroğlu hem sözünü yere düşürmemiş olur, müsaade ederse hanenin elektrik borcunu ödeyebilirim dedi.
E, be, Sayın Akşener biraz da herhalde şunu yapmak istedi. Yani bu şovları bırak, ben ödeyeyim de kurtulalım bu işten demek istedi. Ben onu anlıyorum. Çünkü gerçekten de e, Selvi Hanım'a da yazık. Kendisine de yazık. Yani işte karanlıklar içinde oturuyor. E, bundan, buradan bir şey çıkmaz bakın.
Şimdi bir de bir, peki yani e, şöyle ki Ankara'da, e, İstanbul'da C H P'li belediyelerde bu sefer su faturamı ödemeyeceğiz. Yani su faturalarının ödenmeyeceğini söylerlerse nasıl olacak?
Hani daha zaten şöyle, e, insanlar bunları paylaştılar. Bu yeni bir olay değil. Faturanın e, başında ödenmeyeceğinin açıklanmasıyla birlikte başta İmamoğlu olmak üzere herkes zıpladı ve faturaların ödenmesi gerektiğini söylediler.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden dahi destek alamamış bir Siyasi manevra, ister şov deyin, ister başka bir şey deyin.
Hı hı.
Ya bunların üzerinden çok fazla e, siyaseten bir prim çıkmaz.
Hı.
Yani siyaseten bir şey olmaz. Şimdi sen, siz hem diyeceksiniz ki elektriği ben bedavaya vereceğim, işte millet e, rahat elektrik kullanacak, hem de durup dururken kendi kendinizi imkanınız olmasına rağmen karanlığa hapsedeceksiniz.
Hı hı.
Yani nedir bu? Buradan bir hafta, niye bir hafta üç gün değil, beş gün değil, bundan sonra bir ay otursun yani gibi vesaire vesaire.
Bir hafta dedi. Yani bir hafta.
Yani bundan dediğim gibi çok fazla bir şey çıkmaz ama burada sıkıntılı şu: sivil itaatsizlik var. Yani vatandaşa şöyle bir mesaj veriliyor. Ey vatandaş, bakın ben ödemedim, siz de faturalarınızı ödemeyin. Zaten Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından biri bu. Belli bölgelerde fatura tahsilat oranı çok düşük. Bu kayıp kaçağa giriyor ve o insanların ödemedikleri faturaları bedelini diğer insanlar e, faturalarına bindirim olarak, yükleme olarak e, geliyor, onlar ödüyorlar.
Yani bir
Bu büyük sıkıntı tabii. Bu bir adaletsizlik aslında.
bir genel bir genel başkanın ben faturamı ödemeyeceğim demesi sivil itaatsizliktir diyorsunuz o zaman.
Hayır, sivil itaatsizliği teşviktir.
Hı hı.
Kendisi yapıyor zaten.
Hı hı.
Ben ödemiyorum diyor. Ödeme hakkı, e, imkanı olmasına rağmen ve e, bir örnek teşkil ediyor. Ey vatandaş, sen de ödeme. Bu devlete baş kaldırıdır. Nitekim e, işte İstanbul başta olmak üzere belediyeler aman ha dediler, biz perişan oluruz. Bu faturalar ödensin. Kendi içinden bile destek görmeyen bir e, siyasi manevra.
Hı hı. Peki, şimdi diğer konu başlığımıza devam edelim. Şimdi bugün e, muhalefet liderleri bir araya gelecekler. E, Altılı Masa toplantısına ilişkin e, Kılıçdaroğlu bu görüşmede ağırlıklı olarak seçim güvenliği konusu masaya yatırılacak dedi. Bu dördüncü görüşme olacak. Daha öncesinde e, ikili görüşmeler de yapıldı. Hem onu aslında size sormak isterim. Bugünkü görüşmeyi şöyle bir değerlendirecek olursak, çünkü seçim güvenliği konusunda konuşulacak dendi. E, kulis bilgilerine göre de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için de konuşma yapılacağı söyleniyor. Hem bunu sormak isterim. Oradan e, onun akabinde de şimdi Millet İttifakı için altılı ittifak mı? E, altı artı bir mi? E, yedili ittifak mı söylemleri çok fazla. E, onu da konuşalım isterim. Şimdi öncelikle bugünkü e, altılı masanın toplantısına e, seçim güvenliği konusundaki konuşmaya nasıl bakıyorsunuz, buluşmaya?
Şimdi bakın, halk arasında bir tabir var. Avara kasnak derler. Boşa dönen kayış, kasnak, boşa döner. Bir şey üretmez. Bakıyoruz bu toplantılara da burada üretilen bir şey yok. İşte bir takım e, bildiriler e, hazırladılar, e, onları paylaştılar. Ama henüz daha Cumhurbaşkanı'nın nasıl seçileceği, ne şekilde seçileceği konusunda bile bir fikir sahibi olmadıkları görüldü. Halk mı seçecek, parlamento mu seçecek? O bile yok. Yani eskiden e, bizlerin e, tanık olduğu, şahit olduğu bu koalisyon protokolleri olurdu.
Hı hı.
Onlar gibi e, kamuoyuna verilen bir takım mesajlar, ama o koalisyon protokollerine de pek uyulmazdı. Yani onlar kamuoyuna verilen mesajlardı. Şimdi burada da e, aslında burada da algı çalışmaları yürütülüyor bakın. Yani her bir toplantıda e, kamuoyuna bazı mesajlar verilmeye çalışılıyor.
Toplu. Hı hı.
Şimdi seçim güvenliği.
Ne gibi?
Nedir seçim güvenliği? Yani e, karşıda adeta bir e, şey var, yapı var. Seçimin güvenliğini bozacak, e, seçimde oy devşirecek ya da çalacak diyelim açıkçası. O mesajı vermeye çalışıyorlar. Bunu kimler veriyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı veriyor. Peki geçmişe gidelim. <clears throat> bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük bir seçim zaferi var. Ecevit yüzde kırk bir oy aldı zannediyorum. E nasıl alındı o oy? Şöyle bir bakıldığı zaman, bakıldığı zaman bu kitaplara da yansıdı, yazıldı, çizildi. O dönemde mükerrer oylar vardı. Mezardaki insanlara bile oy kullandırıldı.
Hı hı.
Şimdi bugün bakıldığında bugünden pek kaf, insanların e, tahayyülleri, hayalleri alamayabilir ama o dönem e, çok şeydi, gevşekti. İsteyen başkasının yerine oy kullanabiliyordu.
Hı hı.
Bazı insanlar beş yerde oy kullanabiliyordu. Bir kişi on yerde yazılıp o kişinin adına e, oylar kullanabiliyor, kullanılabiliyordu.
Oy kullanabiliyordu.
Neyse e, bu, bu şekilde yüzde kırk bir oy alındı ve e, o dönemin işte e, da, gençlik kolları içinde bulunan, daha sonra da Milli Savunma Bakanlığı yapan Hasan Esat Işık'ın mecliste bir itirafı var. Meclise geliyor e, milletvekillerinin yanında şunu söylüyor. Yani arkadaşlar çok iyi çalışmışlar. Beni on bir yere seçmen olarak yazmışlar. Birine yetişemedim, on yerde oy kullandım diye. Böyle bir foto-, fotoğraf, tablo var. Peki daha sonra ne oldu? bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir ara seçim yapıldı. E, o zaman Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Adalet Partisi beş sıfır kazandı. Nasıl oldu peki? Hindistan'dan boya getirildi. Oy kullananların parmaklarına boya sürüldü. Mükerrer oy önlendi. beş sıfır kazandı. Peki daha sonra ne oldu? bin dokuz yüz seksen darbesi oldu. Aradan beş yıl geçti. beş yıl sonra Türkiye'de seçmen sayısı çok ciddi şekilde düştü. Milyonlar seviyesinde. Niye düştü? Çünkü mükerrer oylar, mezardakiler filan e, gitti.
Hı hı.
E, Cumhuriyet Halk Partisi e, tabii yoktu. O dönemde e, o seçimleri kim kazandı? Turgut Özal kazandı. Yani şöyle bakıldığı zaman, şimdi siz yapıyorsunuz. Bu yapılmış bir olay. Açık, net, ortada e, hayır diyen, itiraz eden gitsin e, Yüksek Seçim Kurulu'nun şeylerine baksın, sayılarına. Hı hı. O yıllarda seçmen sayısı neymiş, ne olmuş, hepsi ortada. Böyle bir şey olamaz. Aradan beş sene geçiyor, Türkiye'de seçmen sayısı azalıyor. Mümkün değil. Demek ki bir garabet var. Peki daha sonra ne oldu? İstanbul seçimlerinde e, Canan Kaftancıoğlu bir gece e, Yüksek Seçim Kurulu, İl Seçim Kurulu hakimlerini topladı. Gece kararlar aldırdı. Şimdi Türk hukuk sisteminde böyle bir şey yok. Evden alacaksınız hakimi, götüreceksiniz, kararlar aldıracaksınız.
Hı hı.
E bu nedir? Bu bence seçim güvenliğini yok eden bir garip davranıştır.
Hı hı.
Hukuk dışı bir davranıştır. Hem bunları yapacaksınız, hem de diyeceksiniz seçim güvenliği.
Es-
Yani bu bir algı çalışması. Ee, bir bir algı çalışması.
Bu evet konu gün...
Yani geçmişte kendi yaptıklarınızı başkalarına mal etme operasyonu.
İşte bugünkü
Bunların tamamını ispat edebiliriz. Bunlar konuşulmuyor.
Hı hı.
Bunlar tartışılmıyor ama bir taraf tamamen e, gerçekleri e, farklı sunmaya çalışıyor.
Yansıtmaya çalışıyor diyorsun.
Yani nedir? Seçim güvenliği dediğiniz zaman bu ülkede seçim güvenliği yok. Biz sağlarız. Bunlar oy çalacaklar. Ama öyle değil işte, tam tersi oluyor.
Peki şimdi Millet İttifakı için de altılı ittifak, altılı masa, <coughs> yedili ittifak, altı artı bir mi e, isimleri de çok fazla konuşuluyor.
bir artı altı da diyebiliriz onu. Her şey denilebilir onu.
Evet, çok konuşuluyor.
Yani
Yani aslında kendileri H D P'yi bir yere konumlandıramıyorlar ama e, Millet İttifakı içerisinde H D P nerede konumlandırılıyor sorusu.
göbeğinde tam içinde H D P bunun her yerinde var Millet İttifakı'nın. Yani işte son yerel seçimde ne şekilde sonuç aldılar? H D P'nin desteğiyle sonuç aldılar ve H D P'li milletvekilleri bunları meclis kürsüsünden yüzlerine vura vura söyledi. E bunlar da biliyorlar ve ardından zaten son günlerde ciddi bir tartışma var. Nedir? E İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadrolarında P K K'lı bazı isimlerin ya da yasa dışı örgütlerle iltisaklı bazı isimlerin yer aldığı iddia edildi.
Terörle iltisaklı.
İşte bunun iftira olduğu söylendi, bağırıldı, çağrıldı. İçişleri Bakanlığı müfettişleri, mülkiye müfettişleri girdiler oraya. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Ama kenarda köşede bir satır arasında yer aldı. Şunu söylüyor, yani rakamları yanlış ifade edebilirim. kırk beş bin civarında e, belediye elemanının e, adli sicilleri var ama güvenlik soruşturmaları yok.
Hı hı.
E, bazılarında eksik. Biz bunları tespit ettik diyor. E, bunu söylüyorlar zaten. Hiçbirinin e, güvenlik soruşturması yok. Siz bunları almışsınız. Adli sicil ne demektir? Adli sicilde hiçbir şey ifade etmez. Tamamen adli sicili bile olsa adli sicilde kesinleşmiş davalar e, yer alır.
Hı hı.
Yani diyelim ki bir, bir e, cinayet zanlısı Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı ve ceza aldı. Adli sicile geçmez bu.
Hı hı.
Ondan sonra e, istinaf mahkemesi ve Yargıtay safhaları var.
Hı hı.
Sonuçlanır, kesinleşir. O zaman adli sicile girer. Adli sicil hiçbir şeydir. Yani e, adli sicil yüzde yüz kesinleşmiş, artık kaçamağı olmayan e, konuları e, ihtiva eder.
Hı hı.
Burada yargılanan, e, örgütten yargılanan, ceza alan insanlar bile adli sicilde görünmez.
Hı hı.
Bu şekilde bu da bir algı çalışması bakın.